Aman Tanrım, yine gelmiş. Rişap'ı yalnız bırakır bırakmaz yanına gidip konuşmaya başlıyor. Rişap, ben çantamı bulamıyorum.
Ee, işte çantam bende, Preeta getir.
Teşekkür ederim. Ee, gidelim mi? Geç oldu.
Evet. Sonunda içimi döktüm. Umarım onu sevdiğimi anlamıştır. Bir işaret ver Preeta.
Preeta, neden burada duruyorsun sen, ha? Ne düşünüyorsun ki?
Aa, hiçbir şey. Aa, hadi içeri girelim lütfen.
Anne gelmek zorunda değildin ki. Şirişti odanı topladı senin. Üzerini değiştirip yat hadi, yoruldun.
Yatacağım canım.
E, o zaman...
Sarla, Canki'yi bu şekilde görmeye hiç dayanamıyorum canım.
Haklısın babaanne. Onun saçmalıklarını duymaya alıştık. Yani etraftayken aptalca konuşmalarıyla bizi güldürüp duruyordu. Ben onu çok özledim. Konuşmasıyla eve neşe getiriyordu, öyle değil mi?
Canki nerede? Yani bilinci yerine geldi mi?
Hayır oğlum, kendine gelmedi ne yazık ki. Daha yeni odasına götürdük. Şu an orada dinleniyor.
Canki'nin odası nerede acaba?
Oğlum neden ayaktasın? Hadi otur. Gel. Gel canım.
Tamam.
Ailen eve sağ salim ulaştı mı canım?
Evet babaanne. Seni endişelendirmesinler diye gitmek istediler. Ama durum kontrol altında. Yani gidip biraz dinlenmelerini istedim ben de. Onlar da çok yoruldular. Ondan yani.
En doğrusunu yapmışsın canım. Biliyor musun? Preeta için iyi ki seni seçmişim. Senden daha iyisini düşünemiyorum.
Teşekkür ederim.
Prithvi.
Çok geç oldu artık. Herkes gibi sen de çok yoruldun. Hadi sen de git dinlen ha. Biz Canki'nin yanındayız, buradayız.
Aa, evet haklısın. Çok stresli bir gündü. Bu yüzden de benim biraz başım ağrıyor. Sakıncası yoksa bir bardak çay rica edebilir miyim sizden? Lütfen.
Aa tabii. Preeta hadi çay yap.
Tamam, hemen.
Sen içecek misin?
Hayır hayır, onun için yap yeterli.
Preeta bana çay getirmeden önce işimi bitirmem gerek. Ama bunun için bunların beni bir süre yalnız bırakması gerek. Yorulmuş olmalısınız. Bence siz de gidip dinlenin. Çünkü boşuna yorulmuş olursunuz. Hem sen babaanne, senin kesin dinlenmen gerek. Ve Şirişte, sen de yorgunsun değil mi?
Aa, evet ama önce üstümü değiştirmem lazım. Hemen hemen dönerim anne.
Peki, tamam canım.
Babaanne, izin ver seni odana kadar götüreyim. Hadi gel.
Anne! Ah, sakin ol anne. İyi misin? Yoksa ne yaptın? Yine ilacını almadın mı? Sen burada bekle oğlum. Preeta az sonra çayını getirir senin.
Tamam.
Prithvi? Ah, al hadi. Dün Rişap evimize gelmişti. Srishti ve benim işe devam etmemiz konusunda ısrar etti.
Vay canına. Sağ ol.
Aptal? Kime dedin sen?
Senden bahsediyorum.
Karan sen nasıl Samir'e aptal dersin söyle bakayım. Tatlı ve saf bir çocuk diye ona aptal diyemezsin, anladın mı? Bir dahakine söylediğin şeylere dikkat et oğlum.
Teşekkür ederim.
Peki, söylemeyeceğim.
Vay canına. Hemen nasıl anladın? Bazen beni çok şaşırtıyorsun canım. Gerçekten gel bakayım. <laughs>
O neydi Karan? Aptal ha?
Dinle. Bak zaten uzun bir gün oldu. Beni sakın sinirlendirme, tamam mı?
Peki, iyi geceler.
Hey bak. Ben e, Prita'yı nasıl nasıl buluyorsun?
Ha. Karan ne diyorsun? Yemin ederim onu etkilemeye niyetim yok. Başıma belaya mı sokmak istiyorsun?
E, öylesine sordum. Onu nasıl buluyorsun? Söyle.
Heh, nedense Prita'yı aklından çıkaramıyorsun.
Ne?
Demek istediğim bazen bir insanı hiç sevmesek de bizim radarımıza girebiliyor. Yani istemeden de olsa ona kafayı takmış olabilirsin Karan, anladın mı beni?
Ne?
Hmm.
Sen sen ciddi misin?
Evet Karan, doğru yoldasın.
Aa, aklını mı kaçırdın sen? Neden onu düşüneyim? Ben sadece onunla çok vakit geçiriyorum. Hepsi bu. Ondan aklıma girmiştir. Başka bir şey değil yani. Tamam mı? Hiçbir şey yok.
Söylesene Karan. Neden Prita deyip duruyorsun?
Saçma. Öyle bir şey yok, tamam mı? İstediğiyle evlenebilir.
Ha, anladım. Evlilik ha?
Kapa çeneni.
Gerçekten onu düşünüyor muyum? Saçma. Bu olamaz. Mümkün değil. İmkansız.
Tanrı aşkına, bunlar beni neden yalnız bırakmıyor ki? Biri ya da diğeri her zaman etrafta. Planımı böyle nasıl uygulayabilirim ben? Nasıl?
Aa, Prithvi, ben hemen döneceğim.
Tamam, lütfen acele etmeyin. Evet, zamanı geldi işte. O anahtarı almam gerek. Hayır. Önce pencere açmalıyım. Anahtarları aldığımı gören olursa ne diyebilirim ki? En iyisi pencerenin kilidini açayım ben.
Ne yapıyorsun sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.